O yüzden hani bir kendime bir cilt bakımı almak nasip kısmet olmadı. Sadece kendime bir tane büyük Hayol'un e, temizleme köpüğünü aldım. Onu da memnun kaldığım için. Ama belki o da kurutabilir cildimi. Her neyse sonra bugün böyle bir plastik sepeti aldım kendime. Ya ben böyle ıvır zıvır şeyler almayı çok seviyorum ya. Neyse, niye aldın dersen koyarım içine bir şeyler bulurum diye. Çok tatlıydı. Aldım. Kendime bugün böyle çiçek aldım. Yapma çiçek, yapay çiçekler çok hoşuma gitti. Onları aldım. Ondan sonra e, bu Yves Saint Laurent'den <laughs> ruj e, Couture mü, Couture Ruj serisi midir nedir? E, koyarım Instagram'a, bayılıyorum bu ruja. Çok beğeniyorum. Hayatım ruju diyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle değiştirmeyeceğim. Çok beğeniyorum ruju. Kore'de e, özellikle e, dur bakalım bir şey daha gösterecektim. Kore'de almaktan inanılmaz derecede keyif, keyif duyduğum şeylerden biri de takılar. Çok kararsız kalıyorum. Kore'de e, şeyler çok fazla. E, narin insanlar oldukları için, narin şöyle söyleyeyim, hani öyle küçük kısa boylu falan diye sakın düşünmeyin. Yani Asyalılar da bence gayet uzun boylu, yani kesinlikle ortalamanın üstündeler bence. E, ama e, şöyle söyleyebilirim. E, çok narin takıları seviyorlar. Elleri falan çok narin. Şöyle bir yüzük aldım. Şöyle bir ayarlanabilir bir yüzük aldım. E, ellerim çok güzel değil ama olsun. Kore'de e, takıların hepsi çok narin. Böyle ince zincirler falan da var. Ben bu e, kolyeyi çok seviyorum. Bunu aşkım almıştı. Burada bir kar tanesi var. Burada da bir tane e, uç var. Uça benziyor ama benim için e, dinsel bir anlamı olmadığı için ama şeklini beğendiğim için takıyorum. Ben bu tarz şeyleri çok önemsemem. Önemli olan insanın içi. Ee, buradan da sosyal mesajımı verdim. Sosyal mesajsız bir video çekmiyorum. Ben ot gibi yaşayan, e, ülkesinde olup bitenden bir haberdarmış gibi, bir haberdar olsa bile bir haberdar olduğunu göstermeyen insanları garip buluyorum açıkçası. Yani bunu da söylemeden duramayacağım. Yani söylemeyeyim dedim de çatlayacağım. Ya ben böyle bir insanım. Benim videolarım da böyle olacak. Herkesin videosu farklı olabilir. Herkesin düşüncesi farklı olabilir ama hani ben e, bugünlerde ülkemiz gerçekten zor durumlarda yaşıyor. Zor durumlar geçiriyoruz. Kolay günler geçirmiyoruz ve bence çok kritik günler geçiriyoruz. Ve bunların hepsi e, kesinlikle bilerek yapılan, arkasında çok çok ciddi güçlerin olduğu ve çok ciddi derin planların olduğu şeyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden hakikaten kimsenin oyununa gelmemiz gerekiyor. Uyanık olmamız gerekiyor. Gözü açık olmamız gerekiyor ve gerçekten düşmanımızı iyi bilmemiz gerekiyor. Saçma sapan, hani o gün haberlerde gördüm ya, Allah'ım, Koreliler gelmiş ta, şey İstanbul'a da her çekik gözlüyü Çinli sanıp, aynen hani her sakallıyı dedeni sanıp ya, yani hani milleti dövmeye kalkmışlar. Ben böyle insanları da anlamıyorum. Bunlar doğru değil yani. Adaleti E, en iyi adaleti, hani nasıl söyleyeyim ya? Herkes görevini bilmeli, herkes üstüne düşeni tabii ki de yapmalı ama her kimse de bence hani e, haddini aşmamalı gibi bir şey. Ama herkesin çorbada azıcık da olsa bir tuzu olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle böyle hani son günlerde bu sosyal medyada işte paylaşılsın mı paylaşılmasın, kimisi paylaşıyor, kimisi paylaşmıyor. Hani çok böyle burada bile kutuplaştık ya. Hani burada bile kutuplaştık. Aslında ben kendime de kızıyorum. Hani ben bile paylaşmayan insanlara biraz gıcık oldum niye paylaşmıyorlar diye. Olmamam gerekiyor belki. Hani ama hani benim düşüncem yani artık arkadaşlar yani bunu hepimiz biliyoruz ve hepimiz kabul. Elimizden hiç kimsenin elinde telefon düşmüyor. Instagram'la yatıp Instagram'la kalkıyoruz. Yani buna engel olabilir miyiz? Olamayız. Çünkü artık istesek de istemesek de çağımız gerçekten sosyal medya çağı ya. Yani teknoloji çağı. Hakikaten öyle. Yani çoğumuz gazete okumuyoruz. Çoğumuz internetten bile gazete okumuyoruz. Yani hakikaten çoğumuz internet, Twitter'a bakıyoruz, Facebook'a bakıyoruz, Instagram'a bakıyoruz. Hani benim buradan açıp hani video izlemeye vaktim olmuyor. Hani ülkede ne olup ne bazı izliyorum haberleri ama hani çoğu zaman Instagram'a bakıyorum ve Instagram'dan ne çok paylaşıldığı zaman çoğu şey gerçekten Instagram'dan haberim oldu. Çünkü hani ben burada hani oturup haberleri iz- izlemektense Instagram'a bakıyorum. Hani bu da kötü bir şey. Ben kendime de çok e, ha harikasın süpersin demiyorum ama çoğu şey Instagram'dan haberimiz oluyor. Hani özellikle bir tane karikatür gördüm. Böyle ortada bir tane anne ve asker var. Etrafında böyle insanlar işte e, alaycı bir ifadeyle işte kimisi Facebook'tan bir şey paylaşıyor. İşte biz Atatürk'ün bilmem neyiz. İşte hadi e, öldürelim, savaşalım bilmem ne. Ben o karikatürü çok büyük bir talihsiz bir karikatür olarak gördüm. Yani burada sosyal medyayı istersek kötü kullanabiliriz, istersek iyi kullanabiliriz. Ama şu bir kesin, sosyal medyanın gücünü asla yadsıyamayız. Yadsınamaz bir gücü var ya. Yani e, Fransa'daki o karikatüristler öldürüldüğü zaman bütün neredeyse bütün e, dünyaca ünlülerin hepsi, modacıların hepsi Instagram'ında, Facebook'unda bir şey paylaştı. Yani e, herkes görüyor çünkü orada. Herkese mesaj verebilirsiniz. Paylaşmayan çok insan oldu. Ka- hani tartışıldı bu da. Ama ben e, her kimseye şey demiyorum, savaşalım yani. Birlik ve beraberlik mesajını bence herkes vermeliydi. Bu benim fikrim. Katılan olur, katılmaz. Ama <laughs> vermeseydin bile olabilir, vermeyebilirsin, paylaşmayabilirsin. Hadi ben ona da bir şey demiyorum. Ama yani hiçbir şey paylaşmayıp da sonra o karikatürü paylaşmak bana çok acı geldi. Hani üzücü geldi açıkçası. Ya bilmiyorum. Hani ben sosyal güc- medyanın gücünü kesinlikle küçümsemiyorum.
Bir kişiye bile oradan ulaşabilirsiniz ve bir kişi çok büyük fark yaratır. Hiçbir şeyi küçümsemeyeceksiniz. Yani şu söz çok doğru. Yani bir çivi bir nala, bir nal bir ata, bir at da bir savaşa sebep olabilir. Yani savaşı kazanır. Her şey birle başladı arkadaşlar. Her şey birle başladı gerçekten. Kim arıyor beni? Başımın belası Nadiye arıyor. Neyse sonra açarım. Yani söylemek istediğim e, kimse kendini küçümsemesin. Benim burada paylaşmamla bir şey mi olur? Biri mi kurtarılacak? Hayır. Asla ve asla hani kendinizi küçümsemeyin arkadaşlar. İyi bir şey yaptığınız sürece inanın bence çok büyük bir etki. Ya aynen bir yani bir göle attığınız taş gibi düşünün. Yayılıyor. Sanal e, sosyal medyada öyle bir şey yayılıyor. O yüzden ben olup bitenle alakalı herkesin birlik ve beraberlik mesajı vermesi gerektiğini düşünüyorum. Bu büyüyecek, büyüyecek. Çünkü burada e, Türkiye hakkında o kadar çok yanlış bilgisi olan insanlar var ki, yani benim burada mesela Polonyalı bir arkadaşım var. Bana devamlı böyle mesela Polonya medyasında neler olup bittiğini çevirip yolluyor. Ya inanamazsınız manşetlere. Türkler işte Kürtleri tamamıyla katletmeye karar verdi. İşte Türkler Suriyelileri çok kötü davranıyor. İşte mülteci kampları çok kötü. Yani bizi kötü biliyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Dersiniz ki kim bize ne ya, Polonya kimin umurunda da diyebilirsiniz. Ama ben öyle düşünmüyorum. Ben herkesin doğruyu bilmesi gerektiğini düşünüyorum ve o yüzden herkesin iyi kötü bir şeyler yapması gerektiğini. Yani iyi kötü derken ufak büyük, iyi kötü değil. Ufak ya da küçük bir katkıda bulunması. Bunlar bizi birbirimize kenetler. Yani aramızda kin ve nefret sokacak, nifak sokacak ve ayrılık sokacak şeyler yapmamamız gerekiyor. Yani bazen e, evet hoşuma gitmese bile hani mesela sosyal medyada bazı şeyleri paylaşmak ama farklı bir gündü. Yani nasıl söyleyeyim, hani otuz Ağustos'ta paylaşıyorsun e, veyahut da Özgecan mesela katledildiğinde herkes paylaştı ve hepimiz siyahlar giydik o gün. Ben giydim. Bir sürü arkadaşım da giymişti. Ve o gün siyahları herkes anladı biz Özgecan için giydiğimizi. Orada bir mesaj verdik. Ya işe yarar mı yaramaz mı diye düşünmeyin. Mutlaka yarayacak ya. Hani susma sustukça sıra sana gelecek lafı çok doğru. Ya bir şekilde tepkimizi göstermemiz gerekiyor ama sağduyulu bir şekilde. Her neyse, veren vermeyen herkese e, canı sağ olsun. Hani ben bu şekilde düşünüyorum. Yine de hani kimse paylaşmadı, kimseye de şey durmayın. Herkesin fikri, bu benim fikrim. Önemli olan ülkece beraber olmamız. Çok güzel bir ülkemiz var. Harika bir ülkemiz var. O yüzden hakikaten kenetlenmemiz gerekiyor. Birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Ayrımcılık kesinlikle olmaması gerekiyor.
Yani çok kolay bir şekilde ülkemizi bölmenin en iyi yolu bu zaten. Yani araya bir nifak sok. Sen Kürtsün, sen Türksün, sen Müslümansın, sen değilsin. İşte sen Alevisin, sen bilmem nesin. Kesinlikle olmaması lazım. Bir tane ülkemiz var ve o ülkemizden başka ülke yok. Cennet gibi vatanımız var. Şimdilik bu kadar benden. Süre doldu. İki video yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım her şey gönlünüzce olur. İnşallah ülkemizdeki bu şeyler de düzelir. Allah'ın izniyle inşallah mutlu günlerimiz olur. Hiç hiçbir şekilde şehit haberi duymayız. Herkesin evladını Allah kendine bağışlasın. Herkes hoşça kalsın. İyi kalın. Hoşça kalın.